Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Murathan abimle birlikte Livik'teyiz.
Allah inemedik.
Ee, inemedik. Ama buradan A K M'mi üç yeleğimi alırsam arkalamazlarsa beni,
Efe
ben de böyle kaçarım. Kit yok. Kit. Kit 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 lan.
geldi.
Ya kit istiyorum alt taraf. Canım bir. Neyse şu, şunu basayım.
Bas sen gittin abi.
Lan.
Ben oynuyorum ortaya doğru. Ölürsem de artık yapacak bir şey yok.
Tamam. Med kitimi alayım.
Gel.
U M P'nin mermisini de alamamışım.
Uçan sen misin?
Hayır.
Nereye indi?
Şeyin kenara doğru indi.
Sıkıştım.
Lan.
Dikkat et.
Ya. Hayır ya.
Ya sen kimi vurup bitiriyorsun ya? Aldım intikamını. Aldım da ben öleceğim şimdi. <laughs>
Şeye çana gideyim mi? Geleyim mi?
İstersen buraya gel, istersen çana git. Nasıl istiyorsun?
Neyse geleyim. Kaç kişi var orada?
on bir. Bir saniye.
U M P'nin mermisi yok. Yoksa U M P ile vurdum o adamı da.
Alırdın sen onu ya.
Lan. Abi geldiler abi.
Yapma be. Oynayacağım direkt Efe.
Aynı adam geldi beni burada abi. İki kişi. Bir de burada var.
Watch out!
Ya hayır ya. yedi pompalıyı biliyor musun? Düşmedi. Ben seni kaldırırım, dur.
Çek beni, çek beni lan. Çek. Çek hadi, çek beni.
Dur dur çekmesin, ben geleyim oraya. Ya yedi pompalıyı gördün mü?
Gördüm. Köşede saklanıyorum.
H S yedi bir de pompalı.
Gelebilir miyim sana? Arkadaşım tutuyor.
Geliyor geliyor, sen gitme. Yani git başka bir yere git. Gelme buraya.
Niye? Abin alamaz mı onları?
Üç kişi var. Üç dört kişi var.
Yapma be, bitirdi mi?
Bitirdi.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Yani üçünü de vururuz abim. Dördünü de vururuz. Al isimlerini. Aşağıda görüşelim onlarla. Bak bakayım bir raporla kısmından isimlerine. Bak işte burası da dolmuş.
I'm recalling a teammate.
Gel.
Hmm, bir dakika.
Çana gidelim.
Thanks.
E, şey. Arap.
Arapça mı yazıyor?
Arap.
Tamam. Tamam, çan dolu, çana inme, bekle. Sen bir tık burada bekle bakayım. Ben çanı halletmeye çalışacağım.
Tam burada kutuyu falan açayım.
Kaldırman yok ki, o yüzden dedim.
Oo, en sevdiğim pompalı
Canı bir. Pompalısı var ama ya.
Al alacağım.
Of. Kör oldum. Bak burada bırakma işte ya. Burada bırakma. Efe abin öldü.
Geliyorum.
Gelme gelme. Bekle, kaldırmada bekle sen beni. Ya abin ölür mü ya?
<laughs>
Getir. Üç tane daha pompalı getir. Bu Livik pompalısını al. İş yapar. Aç sen çanı.
Livin pompalısı güzel ama. Ben de seviyorum onu.
Güzel güzel. Ben normalde pompalı hiç oynayamıyorum da Livik pompalısını severim yani.
Ben bir kere bota, bo, bota öldüm. Oyuna çık gir yapıyordum.
Valla.
Oyundan çık gir yapıyordum.
Ee,
Alan dışında kalmışım.
evet.
Bot gelmiş beni yaralamış.
Hadi.
Ben düştüm. Kendimi kaldırdım. Cam basarken bot vurdu beni.
Hadi.
Akın abinin şeyi gibi.
<laughs>
Adam, adam bayıyor. Bot geliyor vuruyor.
Gördüm, izledim. Sen de mi öyle oldu?
Hı hı.
<laughs> Ulan Efe ya.
Ama şey modundaydı.
Bak burası beş oldu ha.
Buz modundaydı.
Ne oldu mu? Çabuk al şeyi. Ee, aç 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 aç. Açıldı mı? Sen çanı aç. Ben bekleyeceğim. Aç sen çanı.
Açarken vurabiliyorlar. Oo, biri gördüm.
Vuramaz. Vuramaz. Vuramaz.
Vuramaz.
Tam gelmiş zaten.
Bot var. Sen aç. Vur botu.
Gene Groza verdi. Alsam mı? Almayacağım ya.
Vuramaz abi. Burası temiz. Sen al, al, al botunu.
P doksan alayım.
Tamam. Al P doksan al. İki silah da al. Ne var ikinci silah?
Yok gerek yok. Groza var.
Diğer silah ne? Adam iniyor bak.
Groza.
Adam iniyor, dikkat et.
Geliyorum.
Oy! Havada vurdum adamı. Gördün mü?
Gördüm.
Ah Efe ah. Görmü görmüyorsun böyle şeyleri. Yani videonla bizi ünlü edersin ya. Nereye indi bu? Çok fena vurdum ama ha. Gel gel beni takip et.
Arkadaşlar biz neyi unuttuk ya? Beğeni istemeyi unuttuk. Bir beğeninizi de alırım.
Ne oğlum? Hmm. Efe'nin videosunu beğenelim arkadaşlar. Abone olalım, beğenelim, yorum yapalım. Efe burada duralım. Duralım burada Efe. Bir tık bekle.
Biri uçuyor.
Kayada. Nerede uçuyor?
İleri tepede.
Nerede?
Şu tarafta.
Marked a location.
Tamam, arabayı arabayla gel. Gördüm ben onu. Arabayı al.
Hiç gerek kalmadı.
Çok iyi. Helal.
Dur arabayı alayım. Geldim. Drop'tan bence A V M çıkacak. Öyle hissettim. Lan.
Oynar mısın abi? Dikkat et. Dikkat et.
Karatıyor. Ne var?
Baygın. M G. Efe.
Taşta adam.
Al onu sen. Bana biraz beş elli altı verir misin?
Yetmi, biraz var. Ama vereyim.
Tamam sen de kalsın, sen de kalsın, sen de kalsın.
Ha, burada M dört var.
Tamam, ben bundan buldum.
Alsam mı? Aldım.
Hadi hadi gel, rushlayacağız. Adam rushlıyor zaten.
Geldim.
Bir baygınla. Gel.
Lan.
Yapma.
Hayır.
Nerede? Çekmesin seni. Nerede nerede? İnfo atman lazım.
Görmedim. Görmedim. Kendimi kaldırayım mı?
Kal. Kaldır kendini. Kaldır kendini.
Hı, kaldırayım.
Acele et, acele et, acele et. Efe elin sürekli F üçte olsun Efe.
Yelek kalmadı ki.
Alan vurur bak. Tamam. Bizim arabamız nerede? Arkada değil mi?
Burada durumun orada oyunun.
Tamam. Kaç kişi kalmış? on üç kişi kalmış.
Ben kim ki?
Oy oy. P doksan sıkan sen misin?
Hayır.
Gel Efe, sür arabayı oyn. Eli Efe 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 Efe. Gösterme gösterme gösterme. Sür Efe. Ya hayır, benim tutman lazım. Efe ben sana geleceğim. Alan dışına gelme. Alan dışına gelme. Gel bana.
Evin içine gir.
Efe.
Gel bu tarafa doğru.
Tamam abim. Acele etmen lazım. Adam oynayacak. Alanda geliyor. Sen arabayı hazırla, tamam mı?
Tamam. Ben direkt arabaya koşacağım.
Tamam. Dikkat et vurmasın. Oradan koşma. Oradan koş.
Vuramaz. Bismillah.
Ben bineceğim direkt, sür alana doğru. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Dur. Tamam gel.
Ama uçayım alayım dur.
Sür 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 sür. Efe Efe Efe. Efe çektim. Efe ne yapıyorsun? Alan vuruyor abiciğim bak. Düşeceksin.
Nerede?
Abim çektim çektim. Kilini çektim.
Geliyorum geliyorum.
Sen beni dinlemiyorsun ama bak. Ha, düşeceksin alana. Ah Efe, ah, kit bas. Kit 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 kit.
Bastım bastım.
Efe kit bastım. Gel.
Beni dinlemiyorsun ama bak. Küsüyorum. <laughs> Şurada bir durup kit basacağım abi, tamam.
Hı. Şu taşta durayım. Kit basacağım.
Tamam. Hadi gel gel bak bu eli winleyeceğiz. Gördüm adamı. Dur yerinde. Dur yerinde. Ya yerinde dursana. Ee, vurdular. Tamam. Sen de göster. Sen de göster. Gel. Gel bizim alan çekmemiz lazım gel.
Bindim bindim.
Tetikte ol. Her an her yerde adam çıkabilir şu anda. Şu evi alalım.
B doksanı çektim. Lan.
Adam var.
Bomba attı. Nerede?
Tamam. Uçacağım oraya. Koru beni. Çok iyisin. Tamam. Çok iyisin. Helal.
Tamam. Alan küçücük kaldı.
Helal helal. Vallahi güzel vurdun. Tamam. Efe. Adam üst, adam uçtu üstüme.
Nerede?
Tamam. Arabayı getirsene.
Arabayı getireyim. Son iki.
yedi altmış iki kalmadı ya. Tamam. Gel abi. Onlar da tepede bence. Gel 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 gel. Ver bana istersen arabayı. Geç arka koltuğa. Tamam. Kaç kildesin?
Ne?
Kaç kilin var?
Dört. Nedense az.
Önümüzde. Efe. Tamam olur olur.
Ve win.
Çok iyisin. Helal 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 helal. Gel bakalım.
Victory belongs to us.
Eline sağlık kardeşim benim. Çok güzel oynadın.
Senin de abi.
Evet arkadaşlar, bu yine bir helallerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı alırız. Efe kardeşimize.
Alırız.
on dört kill ben almışım. beşten on dokuz kill. Çok güzeldi.
Çok güzeldi. <clears throat> Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Ee, Murathan abi sana da teşekkür ederim videoma geldiğin için. Ee, arkadaşlar e, böyle videoların gelmesi için bir beğeninizi alırım. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın.